Güreş güzel bir spor, kültürel bir spor. Seviyorum atasporumuz olduğu için. Ahmet Başkanım teşekkürler.
Güreş çok eğlenceli bir spor, zor bir spor. Antrenmanları zor. Hocalarımız çok iyi, moral motivasyon olarak da çok iyiler. Ahmet Başkanımıza çok teşekkür ederim.
Çok mutlu. Evde canı sıkılıyordu. Başta futbola gitmek istiyordu. Sonra boksu duyunca boksa gelmek istedi. Bize böyle etkinlikler hazırladıkları için teşekkür ederiz.
Çocuklar için eğlenceli bir faaliyet, yazları değerlendirmek için güzel buluyorum. Haftanın 2 günü geliyoruz, birer saat arayla geliyoruz. Güzel bir faaliyet oldu çocuklar için.
Çok güzel bir kurs. Yani çok beğendim burayı. Haftada 2 gün geliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel bence. Burada bir şeyler öğreniyoruz. Buraya geldiğimde hiç bilgim yoktu ama hocalarım sayesinde öğrendim. Burada yeni arkadaşlıklar edindim. Bu gibi kurslar açtığı için teşekkür ederim.